Ve geri döndük. Ama
Aslında geri döndük değil, hani döndük daha mantıklı ya da geri geldik. Çünkü hani dönmek zaten, evet.
geri dönmek zaten geriye.
Bugün hangi Vedo'sun?
We're back ladies and gentlemen, here with me Velo falan diye gidiyor musun? Neyse.
Olur, olur. Biraz daha havalı oluyor aksan olarak.
Şimdi eğer bu podcastler tutarsa, yani biraz böyle toparlanırsak ve ilerlersek şey yapma planım var.
Seni niye yanıma aldım Yosp şimdi?
Giriş müziklerini abime yaptıracağım gitarla. Kendisi çalacak.
Gayet iyi, gayet güzel.
Ben de klavye çalarım. Bir şey diyeceğim.
Bağlama çalayım mı?
Bağlama.
5 yıl sonradan benim bağlamaya yönlenmiş şey yap. <laughs> Geri döneyim.
Bağlamayla bir şey diyeceğim. Bağlamayla çalmanı istediğim şey var. Dünyadaki en iyi cover bağlamayla çalınmış Fear of the Dark cover'ıdır. Iron Maiden'ın Fear of the Dark diye bir şarkısı var.
Hiç duymadım. Yok, onu biliyorum. Hiç duymadım ama.
Adam solosuna kadar her şeyini çalıyor. Ben hayatımda daha iyi tek bir şey dinledim. DJ Vahit Dönence Remix. <laughs> Zaten o zaten bana bak işte mesela Sabi yine sabah ezanı benim için.
<laughs> Ben IŞİD remixini çok beğeniyorum.
IŞİD Remix de sabah ezanı. Cıfıtı cıfıtı bana gelmiyor çok. Ama mesela DJ Vahit Dönence Remix abi. Ben bunun üstüne gerçekten o kadar çok konuştum ki insanlarla. Hani bu podcastler paylaşılır, Twitter'a düşer. Ben RT atarım ve eskaza bir insan benim arkadaşımdan burayı dinlerse ağzına sıçayım yok diyecekler.
Hı hı.
Ama çok ufak anlatmak istiyorum. Dinledin biliyorsun.
Evet.
Adam şimdi bir sanatçı düşün. Girişi yapıyor. Diyorsun ki erkek bir şey. Dıırıttırı falan gidiyor böyle. Ondan sonra adam bir anda hadi bakalım romancı gelsin diyor. Romancıyı getiriyor. Pardon. Hadi bakalım ritim show gelsin. Ritim show diyor böyle ve seni heyecanlandırıyor. Yükseltiyor, yükseltiyor ve ortam zaten o kadar distopik bir ortam ki.
<laughs>
Kobra Murat var böyle acayip bir yağ tulumu sallanıyor sağda solda.
Peki o ortamda bulunmak ister miydin?
Bak bir tweet var. Tarihte hangi anı şahitlik etmek isterdiniz diye geri dönüp.
Hı hı.
Benim orada quote tweet yapıp şey yazmışlığım var. Gerçekten istediğim şey bu arada. O programda bulunabilmek.
<laughs>
Anladın mı? Yani
Hani insan biraz daha tarihi bir şey bekliyor.
yok canım. Hiç alakası yok. Hatta Twitter'da hem promote ediyorum yani DJ Vahit'i hem de kendi özel hayatımda da bir Xiaomi'ye bunu yapıyorum.
Xiaomi'yi ben zaten senin sayende aldım.
<laughs>
Kanka amiral gemisi kanka.
O dönem ama öyle.
<laughs>
Neyse. Abi ondan sonra DJ Vahit bir geliyor. Zaten böyle 3 tane zorla dans ettirilen kız var. Yani çok mutsuzlar ama gülmek zorundalar. Böyle sallanıyorlar.
Ve eve ekmek götürmek zorundalar akşam.
Eve ekmek gitmek zorunda. Aynen öyle. Sonra böyle ritim show geliyor. Hareketleniyor ama yine böyle kekomsu gidiyor. Hadi bakalım romancı gelsin diyor. Öyle bir melodi gerçekten yok. Yani şimdi bu nasıl anlatayım? 90'lar funk'ı var.
Hı hı.
İşte 80-90'lar funk'ı, Barış Manço'lar falan.
Bu Türk müziğine yeni bir akım getirebilir aslında.
Ya adamın Garip Flash TV değil, daha kötü bir kanal.
Flash TV'de miydi o? Orada çıkmasa. Aynen o.
Adamın tek suçu neydi biliyor musun?
Anadolu'da doğmak mı?
Bursa'da doğması ya.
Abi. Oh.
Adam Los Angeles'ta doğsaydı şu an Lollapalooza'larda, yok efendim Tomorrowland'lerde, yok efendim Coachella'larda, Şokella'larda <laughs> çalıyordu yani.
Şokella. <laughs>
Çok üzülüyorum. Ritim şov geliyor, iyice akıyor ortam. Sonra bir anda dıftıdı dıftıdı ediyor ve Tomorrowland müziğine geçiyor. Full elektronik müziğe geçiyor.
Peki burada genel bir ön yargıya değinebilir miyiz? Coğrafya kaderdir diye.
Tabii yani adamın şeyi yüzünden tabii suç.
Hani ön yargı değil hatta bu direkt.
Bu suç benim için. Yani adamın çünkü geleceğiyle oynanmış, yolu kesilmiş, anladın mı?
<laughs>
Ve kimse demiyor ki Dönenci ve Remix ve Kobra Murat var diye ve adımız da DJ Vahit diye çöpe gidiyor.
Peki başka bir kanalda çıksa aynı şey olur muydu?
Sana şimdi bomba bir şey söyleyeyim mi? DJ Vahit var mısın yok. Ya var mısın yoksun? Yeteneksizsinize katılıyor.
Ne zaman?
O dönemler işte.
Hı.
İlk turu geçiyor. Ama sürekli böyle Acun'u darlıyor. Acun Bey eğlenmiyorsunuz ki. <laughs> Acun Bey söylemiyorsunuz ki. Adamın tribi şey. Gerçekten bak söyleyeceğim kafayı yiyeceksin. Diyor ki benimle beraber eğlenmezsiniz ben çalmayayım burada.
Yani siktir git dersin yani öyle bir durumda.
Ama hayır.
Bana dese Acun yerinde olsam ben siktir git derim.
Ya nasıl haklı? Adam inanılmaz iyi çalıyor. Seyirciler coşuyor. Yani diyor ki ben sizin için varım diyor. Hani benim bu yeteneğim bir bağış ve ben bu yeteneğimi size bahşediyorum, bağışlıyorum diyor ki siz de benimle bu
Oo. Bu cümlenin altına Malcolm X falan yazılır. <laughs>
hani bununla beraber bir maceraya çıkalım. Bir gezinelim yani, anladın mı? Neyse biraz da bu güzel konulara girdiğimize göre
Peki coğrafya kaderdir'den yine yola çıkarsak. Mesela bir önceki part 1'de daha doğrusu ilişkide hangisinde hangi hepsi karakterisin diye sormuştum.
ben çok vermedim ona. Beni bana kilitledin sen.
Ben çünkü bilmiyordum. Hani ben öylesine sordum. Ciddiye alacağını düşünmedim.
Ben bazı şeylere çok takıntılı bir şekilde ilgileniyorum <laughs> galiba.
Peki ilişkinde hangi takımsın? Avrupa, Türkiye fark etmez.
Hayat boyu ilişkim mi?
Evet, genel olarak ilişki hayatın.
Yani genel olarak ilişki hayatım bir takım olsa.
Hangi? Evet, genel olarak. 23 yaşındasın şu an.
Evet.
23 yıllık.
24 yani götten 24.
Yani
Tamamıyla Milan. <laughs> Yani gerçekten Milan oğlu Milan.
biz sabah ezanı şeyi verdik, arası verdik.
Çok çok heyecanlı heyecanlı Milan derken orada bir anda yükselince tabii dedik ki durduk evet.
Ezan okununca birden mecbur kapattık.
Nerede kaldık?
Milan demiştin ilişki hayatına.
Milan'dayız. Evet yani geçmişi zaferlerle dolu.
<laughs>
Aynı zamanda 3-0'dan maç verebiliyor. Şampiyonlar Ligi hayatın en önemli maçına çıkıyor. 3-0'da önde. Bütün avantaj onda. 3-0'dan 3-3. Sonra uzatmalar. Sonra penaltılar.
Böyle yine dayanıyor ama. Sonuna kadar dayanıyor.
Tabii hala sonra 2 sene sonra aynı maçı tekrar çıkıyor. <laughs> Sonra maçı kazanıyor. Şampiyonlar Ligi kupayı müzesine götürüyor. Sonra bir şey oluyor. Mali, <coughs> oyuncusal bir şeyler oluyor.
Ve takım dağılıyor. Paramparça oluyor. Yani bir süre paramparça bir süre geçirdi.
Sonra
Hala paramparça. Şimdi işte
medet umularak değişik değişik oyuncular alınıyor.
sürekli başkası geliyor gidiyor. İşte umut vaat eden oyuncular geliyor.
Bir istikrar yok.
Veteran oyuncular geliyor. Ne bileyim sürekli bir oyuncu alışverişi vardı. Ondan da sonuç alınamadı. Şimdi artık yapacak bir şey yok dedik. Rebuilding sürecine girdik. Zaten Milan da öyle yaptı. Sonra işte takımı besledi, büyüttü. Ben de o süreçteyim. Şu an kendi içimde takıma dönük bir yol izliyorum. Daha doğru hem finansal adımlar, yani takım Milan'ım ya.
Hı hı.
Finansal adımlarımı ve transfer hamlelerimi artık daha doğru yapmayı düşünüyorum. Sen?
Güzel bir açıklama. Ben direkt Sivasspor. Hani Sivaslı olduğumdan değil. <laughs> Genelde şöyle oluyor. Eski yıldız oyuncular, artık formda olmayan oyuncular bana geliyor. Sözleşme imzalıyoruz ama bu sözleşme açık bir sözleşme. Ondan sonra bir İstanbul takımı ya da daha büyük bir takım bir yıl sonra, 6 ay sonra, mesela Robinho örneği direkt belediyeye koştu gitti Başakşehir'e. Sivas'ta umduğunu bulamıyor o oyuncu. Sözleşme imzaladığında resmen pişman oluyor. Artık havasından mıdır, suyundan mıdır?
Ama elbet bir gün Sivas'ın da yüzü güler.
Sivas'ın yüzü bu sene gülecekti. Gülmedi. Ligden biraz çabuk düştüler.
Sakatlık falan. Korona ligi etkiledi ya.
Sakat. Evet. Yo, ondan öncesinde zaten bir düşüşe geçmişti.
Ha, kış sıkıntısı. Ama Sivas deplasmanına Barcelona gelse çıkamaz diyorlar.
Ya kışın oldu mu yani olabilir.
Ya ben şey diyeyim. Sivas ev sahibiyken o maçı alır ama Sivas deplasmanı gitti mi eli ayağı titrer.
Evet.
Sivas çünkü evinde güçlü.
Genelde ben de öyle. Deplasmana çok gitmemeye çalışıyorum.
Hani
İlk buluşmaları Kadıköy'de yapıyorum o yüzden.
ya bak o çok önemli bir şey biliyor musun? Benim için de. Mesela ya Beşiktaş'ta böyle bildiğim bazı mekanlar var. Hafif akaretlerin oralar falan.
Hı hı.
Ya da Kadıköy, yani Kadıköy koşu yolu. Onlar olmak zorunda. Yani
Peki yok mu şöyle bir Mustafa Kemal'e gidiş ilk buluşmada?
ne yapacağız?
Ya da Sultanbeyli, Samandıra.
Şeye mi çıkacağız? Asayişe mi çıkacağız? Ne yapacağız kızı?
Yani belki oralardan birini bulursun falan.
Ben onunla zaten yürüyorum kadınla beraber.
Aha.
Kız arkadaşımla. Oradan birini buluyorum. Büyük ihtimal zaten ben oradan biriyle flörtleşirsem benim kız arkadaşım bıçaklanacak.
Büyük ihtimalle.
Ve o an kız arkadaşım olduğunu bilen o kızın Mustafa Kemal'li kız da abisine söyleyecek. Abisi görecek. Abisi de beni bıçaklayacak. Çünkü
Çok tatsız bitmez mi?
aldatıyormuş gibi düşünecek. Hani daha yeni tanışmama rağmen onunla da sevgiliyim gibi düşünecek.
Evet. Aha.
O da beni bıçaklayacak. Kız da bıçaklandı. Ben de bıçaklandım. Ne oldu?
Şey değil yani tatsız bir olay.
Yani şey gibi giriş gelişme sonuç.
İnşallah yaşamam.
Hani ilişkim nasıl olacak? Uyduk mu birbirimize? Evlenir mi? Düşünceler falan yok. Buluştun, yürüdün. <laughs> 15 saniye sonra bıçaklandın.
Bitti gitti var. Müthiş bir first date vardı.
Yok, bende şey var genelde. Hani böyle orta sıraya oynama olayı var. Sivasspor gibi. Arada sırada böyle şampiyon atağa çıkıyor. Bir zirvelerde dolaşıyor ama çok uzun sürmüyor. Fark ettiysen Sivas'ın şeyi. Ondan sonra geri olduğu yere dönüyor. Hani herhangi bir şekilde bir iddiası yok.
Ama heves güzel, umut güzel yani.
Ya arada sırada evet o hype'lanma olayı var.
Evet, o heves güzel bir heves.
Ama şey değil, hani bir sonuç alınamıyor. Belki hani teknik direktörler değişiyor olmuyor, oyuncular değişiyor olmuyor. Mesela bir oyuncuya umut bağlıyorsun.
Kontrat feshediyor.
Kontrat feshediyor ya da başka bir kulübe transfer olmak istediğini şey yapıyor. Umduğunu bulamıyor.
Diyor ki maaşım ödenmiyor.
İlk günler böyle güzel geliyor sıcak insanlar. Sivas'ta hani böyle teyzeler falan olur ya. İşte kangallar falan var mesela.